Türkçe öğrenmek istediğin her an. Yunus Emre Enstitüsü Türkçe Öğretim Portalı ile tüm dünya senin sınıfın. İstediğin her yerde tek tıkla Türkçe seninle. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma etkinlikleriyle dil öğrenme becerilerini yükselt. Video eğitim modülü, canlı ders modülü, öğretmen desteğiyle öğrendiklerini pekiştir, ilerleme kaydet. T K R Oyunlaştırma özelliği, S. yarışma ve ödül sistemiyle Türkçeyi eğlenerek öğren. Dünyanın en seçkin dil sınavları arasında yer alan TYS ile Alte Kalite nişanıyla kaliteli Türkçe öğrenimi süreçlerini takip et. Yunus Emre Enstitüsü Türkçe Öğretim Portalı ile dünyanın her yerinde Türkçe seninle.